Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zaten önünde görmüş olduğunuz bütün sizde tonlarından, yani turuncudan sarıya olan bütün tonlarıyla olan kalemlerimi göstereceğim. Çok güzel. Ben bunları Karicona ve öyle bir markadan almıştım. Şöyle göstereyim. Hepsini şöyle sırayla koyacağım. Başlayalım isterseniz. Bu 104'lü mü öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum çünkü aldığımız bayağı oldu. Öncelikle buradan başlayalım. Burada böyle sarı tonları birbirlerine çok benziyorlar. Ama normalde hepsinin bir ton, mesela bir ton açığı bu, bir ton daha açığı, mesela bir ton koyusu, öyle devam ediyor. Sonra burada turuncularımız var. Bir tanesinin içine şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle açabilirsem, tek elimle de kamerayı tutuyorum arkadaşlar. O yüzden gösteremiyorum. Açtığımızda böyle ince uçlu. Bunlar en çok mangala gibi böyle ince küçük resimler yapmak için kullanılıyor bu kalemler daha çok arkadaşlar. Sonra burada böyle kahverengi tonları var. Böyle kırmızılar var. Bakın gördüğünüz gibi bunlar koyu kırmızı. Bunlar daha da böyle açığa gidiyor. Ondan sonra buraya geçelim. Bunlar rengarenk, ton farkı yapmamışlar. Sadece şu yeşiller ton farkı. Bu rengarenk her bir şeyinden almışlar. Mesela siyah, kahverengi, pembe, sarı, turuncu, kırmızı, yeşil, mavi, lacivert, mor işte. Böyle. Buraya bakalım. Burada böyle daha fıstık yeşilimsi renkler var. Burada ondan biraz daha koyu, ondan da koyu, ondan da koyu, öyle gidiyor. Şöyle. Bir de arkadaşlar ben bunu aldığımızdan beri anlamadım. Şunu ne? Buraya aynısını koymuşlar ama niye anlamadım yani. Bunlardan ne farkı var onu bilmiyorum. Neyse. Şimdi sonuncusuna geçelim. Bu da bu şekilde. Buralarda böyle değişik kırmızı kahverengi karıştırmış gibi bir renk var. Sonra burada kahverengiler böyle kırmızılar, lacivertler, mor lilalar gibi böyle bir sürü var. Yani toplam şöyle göstereyim. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle birbirlerine şey yapalım. Ve toplamda böyle. Arkadaşlar bu arada bunlardan bir mavi kutusu daha vardı. Onu bulamadığım için sadece bunları gösterdim. Bu şekilde birazdan da diğer videomda resim koleksiyonumu göstereceğim. Hepinize hoşçakalın.